Allah'ım, Fuat abiyi bütün kötülüklerden koru. Ona güç ve akıl ver. Doğru yolu bulmasını sağla.
Şimdi kimin ilişkisi olduğunu öğreneceğim. Olmaz. Birinin telefonunu karıştırmak. Bu çok yanlış. Bu ahlaksızlık. Ama ben onun kocasıyım. Kimin ilişkisi olduğunu bilmeye hakkım var benim. Hayır. Bir sırrı öğreneceğim diye niye karım olarak kabul edeyim ki? Bu olmaz. Yapmamalıyım. Aşkta ve savaşta her yol mübahtır. Aaliya bana sen savaşı ilan ettin. O yüzden benim de her şeyi yapmaya hakkım var. Şifre koymuş. Demek haklıymışım. Telefonunda şifreyle korunması gereken ne olabilir ki? İçinde İsviçre hesabı olmadığından eminim. Acaba şifresi ne olabilir? Şifresini çözebilmek için onun zihnini okumam lazım. Bopal. Anne. Baba. Ayat. Bu bile yanlış. Dintali. Bayağı güçlü bir şifre koymuş olmalı.
Tamam konuş. Ne söyleyeceksen söyle. Zaten her şey açığa çıktı.
Ne? Senden korkmuyorum. Sadece şu anda canım konuşmak istemiyor. Canım istediğinde konuşurum.
Korkusuzsan neden telefonuna şifre koydun?
Oo, demek telefonumu kurcalıyordun.
Hayır, ben sadece Ben sadece...
Ben korkusuzum. Aptal değil. Kalbime çok yakın birkaç sırrım olamaz mı yani? Ayrıca onları kimseyle paylaşmak istemiyorum. O yüzden şifre koydum. Kolaysa onu kır bakalım, tamam mı?
Aşkın her anı gerçekten çok değerlidir. Ve sen boşa mı harcıyorsun? Neden? Daha ne kadar acılarının arkasına saklanacaksın? Aşkın karşında duruyor. Onu görmeye çalış. Hadi gitsene. Git artık ve onunla ol. Bir ay boyunca birbirimizle olmak zorunda değiliz. Geri kalan günlerini onunla geçir. O zaman ikimiz de mutlu oluruz. Israrla senden kurtulacağım günü bekliyorum canım.
Canın mı? Ben canın değilim.
İnsanlar ne kadar nankör oldu. Birdenbire benim repliğimi çaldı. Kopyacı düzenbaz.
Aptal herif. Telefonumu açmaya çalışıyordu. Şifremin amacı zaten telefonumu aptaldan korumak. O yüzden aptaldan daha iyi şifre olur mu?
Ne kadar da sinir bozucu. Dırdırını dinlemektense ofise gitmek daha iyi.
Beintehaa.